Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Granny 2'yi Easy modda bitirmeyi deneyeceğiz. Ben pratik modda bir kez de bitirdim bugün. Botla kaçtım. Bugün yine Easy modda bitireceğiz bu sefer. O zaman başlayalım. Arkadaşlar havuç yiyorum. Sesinden rahatsız olmayın lütfen.
Ben videolarını asmak ettim.
Hı hı. Aha başlıyoruz. Dur. Havucu bıraktım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Birileri koşuyor sanki ya.
Değil mi o zaman?
Hı hı, easy mod. Aha, biraz sonuç tam istediğim yerde çıktı bu arada. Ben size söyleyeyim, bu oyun bitmiş olabilir. Sadece Glass Fusion burada çıkmasından anlayabiliriz ki bu oyun bitmiş olabilir. Sopasını gördüğüm anda içeri çekileceğim. Biraz bekleyeceğim. Ama şey hayvan zil çaldı ya. Şimdi o şey Granny oraya gidecek. Neyse. Tamam çıkalım abi. Hiçbir şey çıkmadı. Yok, sensitivity'yi biraz düşüreceğim. Baş farklılık güzel. Kapı kilidi tamam. Buradan herhangi bir şey çıkmadı. O Granny geliyor gibi geldi bana bir. Bu arada görüşe geliyor.
Arkadaşlar buraya
Oha!
Dostlar B yazıyor.
Yok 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 yazmayın. Tamam abi. Et çıktı. Tamam. O ne lan? Fake. Fake yer mi sizce? Yedi yedi 7 güzel. Dur dur şunu al, şunu al, alamadım. Allahu Ekber. Allahu Ekber o ne? Ben mi çok kuruyum, şanslı mıyım? Bu olmamalıydı işte. Gelsene. Yeniden kayıtımızı atalım. Dede gel. Abi bir çıktı. Ananızı sattım ben şimdi. Bir dönüş daha. Bir bilgiyi al. Şimdi ise Good job. Nereden indireceksin? Tamam. Aha! Dedenin zayıf anı. Granny's House dinliyor. Allah! Tüm mermileri bitirdim yanlışlıkla. Gel git. Lanet olsun. Bu arada dededen anahtarı da alamadık ha. Sana yetmedi. Dur şu mermileri dolduralım. Dedeyi bir sonraki öldürüşümüzde alacağız artık. Gelsene. Hoşuna gitmiş olmalı Granny. Sen de ölümü tattın. Tamam şimdi. Birinci fotoğraf parçası burada, bunu aklımızda tutalım. Şuradaki çekmecelere hiç bakamadık. Şuradaki dolaba da hiç bakamadık herhangi bir şekilde. Ondan sonra şuraya baksak iyi olur. Zaten burada wrench çıktığına göre buradan da bir şey çıkmayacağını anlayabiliriz. O zaman şöyle gidelim. Aha dur. Heh, tamam. Buralardan herhangi bir şey çıkmadı. Şundan oha! Hotkey çıktı, bu güzel. İyi bu. Burada da şey cutting pliers var. Burası chain cutter ama işte bu oyunda cutting pliers diye geçiyor.
Burada zaten herhangi bir şey çıkmadı işte. Bu ölsün. Bu ölmeli yani, gitmeli. Burada Sunrise yok. Neyse tamam, onun da yok. Sorun yok abi, devam. Mermi lazım, mermi. Şurada var. Güzel. Şimdi bu Granny'nin ve Grandpa'nın yeniden doğmasını bekleyeceğim. Ondan sonra da onları buraya çağırıp ikisini öldüreceğim. Dedenin anahtarını alacağım. Ve Security Key ile beraber kapıyı açacağım. Fotoğraf parçalarını toplayacağım falan filan falan filan. Zaten crowbar oradan çıkacak. Tamam. Crowbar oradan çıktıktan sonra işimiz kolay abi. Tamam. Tövbe tövbe tövbe.
Android'u açtım.
Güzel yüklendi mi? İyi güzel. Dur bir dakika ya, bakmam lazım bir. Çok güzel. Nerede indirdin?
APK Play.
Oo shit, güzel. Oradan ben de indireyim o zaman. Ben oradan indiğini bilmiyorum.
Başıma diye bir harita oynadık.
Bunlar canlandı şu an.
Hikayemiz arabayla gidiyor.
Tamam. Sen anlatmasan ben onu bir. İzledim de tam aklımda kalmadı hiçbir şey. Çok da eğlenmemiştim. Eğlenerek izlememiştim. Bir sürü sıkıntım vardı. Tövbe tövbe, o ne? Şu an bunlar canlandı mı? Aa, evet canlanmış. Seslerini. Kapı açma sesi geldi aha. Oha, 2 dakika 30 saniye ne lan? Grandpa da geliyor. Grandpa.
I see you.
Seni görüyorum. Puşt.
Burada herhangi bir şey var mı? Oha! Sevki çıktı. Senin için geri döneceğim dedi. Oha git lan. Üstten silahı geri alacağız arkadaşlar şimdi. Door handles tamam iyidir. Bunu nereye sokacağız? Şöyle tamam.
Eski anahtar diye bir şey çıktı.
O old key mi? Ben nereye açtığımı unuttum. Çok eskiden izlemiştim. Granny 4 videosunu ben en son. Bayağı oldu izleyeli. Şimdi bu üstten crowbar çıkması lazım. Ya çıkmak zorunda zaten. Başka nerede çıkacak? Ha? Ama crowbar nerede? Ama crowbar nerede? Yok, crowbar nerede benim?
Oğlum
Hı? Ya ben crowbar nerede onu öğrenmek istiyorum. Ama crowbar'ın yerini göstereyim. Bandı ne yapayım? Bandı çok umurumda değil açıkçası.
Oğlum müziği çok kötü.
Kötü mü yoksa rahatsız edici mi?
Çok kötü. Nefret ettim.
Peki.
Güzel değil.
Güzeldir o. Sen gerçek müziği bilmiyorsun. Müzikte son oyunu bilmiyorsun. Dur şimdi aklıma bir şey geldi, tamam. Ben şu şeyin kuturu götüreyim. Bunun adını...
Aslında o şey ya.
Hı hı. Bu arada bunun isminin Cutting Pliers olması aşırı saçma bence arkadaşlar. Bu zincir kesici sonuçta. Neden adı Cutting Pliers? Chain Cutter olması gerekiyor bunun adı.
Nefret ediyorum.
Ne çıktı? Oha! Padlock key çıktı. Bu sefer bayağı şanslıyız gibi ha, söyleyeyim ben size. Oh shit, güzel ses çıkardık. Silah nerede oğlum? Silah? Silah?
Oğlum ben pratikte değil miyim? Kapı ne alaka ya?
Tövbe tövbe, anlamadım ben de. Aa, shotgun. Şunu alabilir miyim? Allah! Oğlum hadi oyna. Şimdi burada et var, tamam. Eti götürmemiz.
Kapıyı koyayım ya.
Aa dur, ben crowbar'ın nereden çıkacağını anladım. O hayvan var ya bahçedeki, ondan çıkacak.
Allah. Dur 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 dur. Ben buraya gitmeyeceğim ki hemen. Dur, hemen gitmeyeceğim.
Aa bahçe çok büyük.
Nerede ki bahçe? Şey Granny 4'teki mi? Evet, büyüktür orası bayağı. Dın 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 dın.
Ya burada her şeyi bakarsın.
Of, Wrench'i de bulduk. Wrench. Bu gerekli bize.
Ya ben şunu dışarı kitap buldum da ben şunu buraya abi.
Bunu nereye koyacaksın bilmiyorum. Ben Granny 4'teki kitap nereye koyuluyor onu da bilmiyorum ki. Tam crowbar buradan çıkacak %100. Ya artık çünkü çıkabileceği yerler belli. Buradan %100 çıkacak o crowbar. Yani çıkması lazımdı. Şimdi biz buraya hiç bakmadık değil mi? Aynen öyle.
Anne burada duvar içinden geçen bak yok mu?
Uf.
Aa.
Yok herhalde.
Aga be.
Ben nereden bileyim? Hiç Granny 4 oynamadım ki ben. Tamam abi, şimdi shotgun'ımızın
Videodan niye az çok izlemişsin ya.
olsun. Nereden bileyim?
Abi o zaman bahçeye gidelim.
Ya benim shotgun'ım nerede?
Ya var bildirim geldi.
Şöyle bilmem.
TT'de zaten aynı
Şöyle şöyle. Oğlum. Benim neyse dur ya. Granny uyandıysa oraya gitsin. Biz de buradan el bombası alalım.
kaldım.
Kaldırmıyor. Ya o zaman benimkini kaldırmaz.
Yani ağzına kaçıyor.
Ya Hacı oynama sen de.
Bu arada da duvar
Bakayım bir. Bakalım biraz bakalım. Bu mu şu an? Yok.
Bak bu de şöyle. Şöyle
Biri piyano çalıyor.
Ay çok güzel. Bak.
Birinin aşağı katta piyano çaldığından size Grand parçalıyor değil mi?
Bana bammen lazım.
Green çalıyor. Şuraya geçelim. Oha!
İşte bunu beklemiyordum ben ya.
Oha kanka haritası ne kadar küçük.
Hı.
Ne kadar büyük.
Grandpa bunu planlamış galiba ya. Oha ama. Cidden diyorum bak.
Buradaki kendi yani arada.
Sen ciddi ne oğlum?
Lan ne oluyor? Diğerlerini olman böyle. O zaman bir tane böyle.
Ben neden öyle bir şey istedim ki şimdi?
Mal çünkü.
Okey.
Burada bir şey var, burada ne? İşte tam da aradığım şey burada.
Bakayım. Bir dakika arkadaşlar. Ben az çok Granny 4'ü hatırladım. Bahçesi aşırı büyük, kapıyı bulmakta zorlanıyorsun değil mi? Evet.
Aa, şeyi de buldum. Hammer. Yani Demir.
Bemer ne ya?
Kanka ama bu için Demir lazım olacak. Bak Demir kanka. Demir.
Of. Shit. Crowbar'ım havaya uçtu benim. Nerede? Ha şurada. Nerede bu?
Ben buraya okey.
Oha, Grandpa şarkı söylüyor. Hatırlıyorsun değil mi? Grandpa'nın sesleri kısmında vardı videosunda. İşte onu söylüyor. Oha. Güzeldir. İyidir. Severim bunu. Severiz.
I see you.
Gel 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 gel. Ne oluyor oğlum? Tamam.
Burayı Korkunç oyun.
Nenesi korkunç oyun.
Korkunç
Granny oyunundan korkan da ne bileyim.
Hakikaten bebek oyunu.
Granny bence bebek oyunu gibi çok şey bir şey. Hiç korkunç oyun.
Ay sen nereye boyunca bomba buldum.
Okey. Mermi lazım. Mermi bana mermi. Bana mermi lazım. Ha, hatırladım mermilerin nerede olduğunu. Okey.
Ya ilk oda nerede ya?
İlk oda. Tövbe tövbe.
Burası değil. Neresi? Burası. Açık
Tamam şimdi. Bura için ne lazım? Padlock key. Padlock key'i nerede bulduk? Aman neyse hallederiz onu şimdi. Başka ne lazım? Crowbar lazım. Başka tam anlamadım ama bilmiyorum, buluruz ya.
Nereye bıraktığını
Tamam.
Oyun çok gerici ya.
Olsun olsun tamam.
Oyunu bozdum.
Green canlanmış bu arada söyleyeyim. Oha! Hava bir vurdum havaya uçtu. Hı hı.
Böyle oldu şimdi.
Hı. Dur şöyle bir şey yapacağım o zaman. Dur. Grandpa Granny'nin yanına gidiyorum. Güzel. Bu kilidi açacağız şimdi. Dede o nasıl bir ölme şekli? Tamam. Şurayı açsam, alttan crowbar alsam bence süre yeterli gelir. Bunları yapmaya.
Ya bu oyunu masanın altına ya da başka yerlere saklanamıyorsun.
Anlıyorum.
Bu saçma sapan oyun ya. Oha, oyunu bozdum.
Ne yaptın yine?
Bak.
Bir dakika. Ya tövbe tövbe. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım bu arada. Video kaydını durduracağım. Kazanmak için aletlerden bazılarını bulacağım bitirmek için. Çünkü video yoksa aşırı uzun olacak. O zaman biz videoyu başlattığımda görüşürüz. Arkadaşlar ben galiba bitirdim de şunu elektrikleri nasıl kapatacağız? Bunu bilen var mı? Dur bir. Dur. Dur ya. Bir dakika, bu elektrikleri nasıl kapatacağız bu arada? Videodakiler nasıl kapatıyoruz bu elektriği ben bilmiyorum. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar öğrendik, hadi gidelim. Şu an bunlar canlı ha, ben söyleyeyim. Ayaklanmışlar bunlar tekrar. Şimdi dur bakalım. Nerede? Nereden geliyor? Tamam abi. Halledelim. Gel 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 gel. Şöyle gidelim sen. Gel gel gel, çık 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 çık. Gelsene. Şimdi buradan ben cutting pliers'ımı alırım. Ha, ben adamın anasını satarım. Şimdi. Granny sen nereye gidiyorsun? Oyun nerede? Nereye gidiyor? Tamam anladım. E buraya da gitmiyor bu. Oyun nereye gidiyor? Nereye gitti o?
Ben oradan
Ne diyor? Satarım diyor oyunu.
Rahatlıkla gidebiliriz arkadaşlar. Buradan linki açabilirsiniz.
Of. Granny Grandpa 2,5 dakika mı ne yok ikisi de. Harika. Şimdi bizim Cutting Pliers'ı üstte bıraktık değil mi? Tamam, bir daha yukarı çıkalım biz. Şaka mı? Biz Cutting Pliers'ı ne? Biz Cutting Pliers'ı nereye bıraktık oğlum? Ha şurada, tamam. Tamam abi. Arkadaşlar oyun bitiyor bu arada ha, söyleyeyim ben size. Sadece ikinci güne kadar geldik. Ne? Granny var. Grandpa da var. Tamam. Şu an kapıdaki elektriklerin kesilmiş olması lazım. Arkadaşlar hazır mısınız? Granny 2 Easy mod ilk kez bitti. Kolaydı bu arada. İkinci güne kadar hepsini hallettim.
Ne oluyor lan? Ya niye etrafa bakın? Ya deli neden maymuna benziyor? Tövbe tövbe. Şeytan görse bismillah der. Maymuna benziyor.
Arkadaşlar bu arada çok kolaydı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı